Arkadaşlar merhabalar. Mutlu bir hafta diliyorum hepinize. Umarım şimdiden bol kazançlı, bereketli bir hafta olur hepiniz için. Bunun dışında sizlerle arkadaşlar söylediğim gibi e, bu hafta bir eğitim grubum var ve bu eğitim grubuyla ilgileneceğim. Bu hafta sonu video atamam demiştim. Şimdi yeniden tekrardan beğendiğim hisselerle, aynı zamanda sizden gelen talep doğrultusunda da e, analizini yapmamı istediğiniz hisselerle devam edeceğim. Bugün bunlardan biri Jantsa arkadaşlar. Ee, Jantsa'yı tabii e, analiz etmeden önce her zamanki gibi yasal uyarıyı e, dile getirmek isterim. Bu videoda anlatacaklarımın hiçbiri arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi kapsamında değil. Ben size hiçbir zaman alın, satın, tutun şeklinde bir e, tavsiyede bulunmuyorum. Şunları bir kapatayım. Buralardan çok ses gelecek, bildirimler geliyor. Hem eğitim grubumdan hem de WhatsApp'tan, özelden. Şimdi e, arkadaşlar öncelikle bunun tabii ki e, tekniğine, grafiğine bakmadan önce bir mali tablolarına bakmak istiyorum. E, altıncı ay bilançosu gelmiş. Dönem varlığı bir milyar dört yüz otuz milyon. Gayet güzel. Bakalım daha e, aşağılarda nelerle karşılaşacağız. Nakit ve benzeri e, parası da bunun içinde yüz otuz sekiz milyon. Duran varlıklarıma baktığımızda sekiz yüz yetmiş dört milyon. Ana kalemleriyle bakıyorum her zaman dediğim gibi. E, toplam varlığı iki milyar üç yüz beş milyon. Kısa vadeli yükümlülüğü dokuz yüz yetmiş üç. Yani karşılayacak gücü var. Bir buçuk katı gücü var neredeyse. Bu bizim için o-, önemli ve olumlu diyelim. Finansal borçlarının biraz fazla olması açıkçası, e, üzücü. Çünkü bu noktada bazı değişkenler var. Onlar değiştiğinde borçları artabiliyor. E, bu konuya girmeyeceğim. E, uzun vadeli yükümlülüklerinin zaten çok düşük olduğunu görüyoruz. Toplamda iki milyar üç yüz milyonluk, e, mal varlığının, toplam varlığının bir nokta iki milyarını öz kaynaklarıyla karşılamış. Bu güzel bir oran. Fena bir oran değil. Neredeyse hani yarısından biraz daha fazlasını, e, öz kaynaklarıyla karşılamış. Şimdi, e, şuradan da bakıyorum. Son dönem karlılığı üç yüz yirmi sekiz milyon. Yani öz kaynağına baktığımızda yüzde yirmi beş bir büyüme var neredeyse bu öz kaynakla, e, baktığımızda. Açıkçası daha doğrusu bir önceki öz kaynağına baktığımızda şu meblağ neredeyse yüzde yirmi beşine denk geliyor. Bu da çok olumlu bir kar artışı diyebilirim sadece altı aylık dönemde. Büyük firmalar arkadaşlar, E, yıl sonu bilançolarında bir yüzde on, yüzde on beş net karı cebe koyduklarında bayram ederler. Burada daha ilk altı ayda böyle bir durum oluşmuş. Tabii ki enflasyon farkı da bu işin içinde var. E, enflasyonu da düşündüğümüzde bu bir net kar olarak kalıyor mu cebe? O da tartışılır. E, şimdi bedelsiz potansiyelinin, e, çok güzel bedelsiz potansiyelinin olduğunu görüyorum bu hissede. Fakat yani, e, bu tarz hisselerin en cazip gelen tarafını size anlatayım. Bedelsiz potansiyelleri zaten. Şimdi bu noktada, e, grafiğine geçmeden önce, e, tabii ki şunu da dile getirmek isterim. Bedelsiz potansiyeli var. yüzde beş yüz kadar bir bedelsiz potansiyeli var ama illa bedelsiz yapacak diye bir şey yok. Çünkü bu yönetim kara-, yönetim kurulu kararıyla alınan bir şey arkadaşlar. Bu noktada yönetim kurulu bedelsiz yapıyoruz der, temettü veriyoruz der. Bunları, e, kasadaki, e, geçmiş yıl karlılıklarını, e, eritmeye çalışabilirler bu şekilde. Ama temettü bir firmanın, e, kasasından para çıkışı olduğu için ortakların cebine, e, açıkçası, e, firmanın yararına olan bir şey değil, ortakların yararına olan bir şey olarak düşünüyorum ben temettüyü. E, tabii bu temettüyü de vermesin mi ortak, yani neden ortağız o zaman biz bu firmaya dediğimizde, bu noktada da tabii ki versin ama bu oranı makul ölçüde tuttuğu sürece, ortaklarına nakit akışını makul ölçüde tuttuğu sürece bizim için ideal bir yatırım aracı oluyor hisseler arkadaşlar. Şimdi bir de sektörüne bakalım. Sektörüne baktığımızda F K'sı on iki nokta dört sektörünün ortalamasının altında. Yani bu güzel, olumlu. E, P D D D'si de sektör ortalaması yedi nokta yetmiş sekiz ve yine kendisine baktığımızda beş nokta dokuz, bu da olumlu. Sektörüne göre de uygun bir fiyatının olduğunu söyleyebilirim. Şimdi yani çok küçük bir uygunluk bu. Ee, çok çok ucuz değil sektörüne, sektörüne göre ama, e, en azından hani uygun olduğunu görebiliyoruz. Peki bu sektörde en uygunu mesela baktığımızda P D D D'ye göre hangisi? Bakıyorum Katmer. Arkadaşlar Katmer çok uygun. Ama F K'sına baktığımda A D muhtemelen <clears throat> zarar pozisyonu oluşturmuş olabilir. Bir bakalım neyi var bu Katmer'in. Tabii biraz konunun dışına çıkıyorum ama size, e, gösterebilmek adına, sizi bilgilendirmek, bilinçlendirmek adına bunları yapıyorum. Şöyle son döneme bir bakalım öz kaynaklarında. E, evet, e, bir zarar pozisyonu var arkadaşlar. Zarar pozisyonu var geçmiş yıl karlılıklarında. E, bu yüzden, e, F K'sı, e, yani fiyat kazanç oranı düzgün çıkmıyor. Bir belli oranda çıkmıyor. Eksi sonuç çıkınca da doğal olarak buraya yazılmıyor. Bunun dışında ondan sonra ne var mesela? T U C L K var. Bakın hem P D D D'si piyasadaki en uygunlardan biri, hem de T U C L K, e, F K'sı piyasadaki en uygunu. Yani, e, Buna bir bakalım sonraki videolarımızda. E, verisini, yani şu sektör ortalamasına göre verisini çok beğendim. E, ilerleyen süreçlere durumuna bakarız. Şimdi mali tabloları ve sektör ortalamasını geçtim. Gelelim grafiğine. Grafiğinde arkadaşlar e, şu gördüğünüz bölge bir hacimli mal toplama bölgesi olarak karşımıza çıkmış. Ve ne zaman bu bölgeye, yani şu dire-, düşen direncine gitse buradan satış yemiş ama kırılım geldikten sonra bakın şöyle büyütüyorum. Kırılım geldikten sonra dönüş ve ardından da güzel bir rally. Burada bir seviye varmış. Bakın şurada gördüğümüz satış seviyeleri bunlar olabilir. Bakın defalarca kez gidip geldi. Ardından arkadaşlar devam ediyorum. Şimdi ee, bu noktadan satış yemiş fakat ardından geri geldiğinde şu kırmızı bölge de genel anlamda bunun teknik eder bölgesi. Teknik eder dediğimiz nedir? Bunu birçok insan tabir olarak duymadığını söylüyor daha önce. E, fakat ben şöyle tabir ediyorum bunu. E, piyasadaki alış ve satışların ortalama maliyeti. Tabii bu alış ve satışları ister zirveden hesaplayarak yapabilirsiniz. İsterseniz başka bir yerden, düşüşten, yükselişten hesaplayarak yapabilirsiniz. O sizin tercihiniz. Ee, burada da bakın bir düşen kırılımı gelmiş, dönmüş. Şu bölgeden bir onay almış ve yukarı gitmeye çalışıyor. Bu bölgeye takılabilir bir. Ama bunun T L bazında nihai hedefinin yaklaşık e, şu anki fiyatına göre neredeyse hemen hemen iki katı olduğunu söyleyebilirim. E, bu tabii ki bir kesinlik ifade etmiyor. Bu benim hesaplamalar sonucunda bulduğum tahmini hedef fiyatım. Tabii T L bazlı yanıltabiliyor böyle bir enflasyonist ortamda. Bir de buna ben dolar bazlı bakmak istiyorum. Dolar bazlı bakmak istiyorum. Hemen gelelim. Şimdi bu da dolar bazlı grafiği. Bakın ne kadar dipte olduğunu görüyorsunuz. E, dolar bazlı da hedefi on altı on yedi dolar arası gözüküyor. Şu an dört elli beşte neredeyse dört katı bir hedefinin olduğunu, yani T L bazlı iki katı bir hedef görünse de dolar bazlı dört katı bir hedefinin olduğunu görüyorum. Şu mavi sarı arasında zikzaklar yapabilir bir süre ya da direkt kırdığında şurada takılmasını beklerim açıkçası ilk aşamada. E, fakat e, yine de nihai hedef olarak tahmini bu bölgenin denenebilme potansiyeli bu noktada çok fazla olarak görüyorum teknik olarak. Asla ve asla söylediklerimi bir alın, satın, tutun şeklinde algılamayın arkadaşlar. Çünkü ben sizin nasıl bir yatırım portföyünüz ya da nasıl bir yatırımcı tarzınız olduğunu e, bilmiyorum. Bu noktada zarara uğrayabilirsiniz. Uyarılarımı yapayım. Benim anlatacaklarım Jantsa ile ilgili bu kadar değerli dostlar. Şu an için görüntüsü güzel, bulunduğu yer çok olumsuz değil. Ee, bu şekilde.
Umarım kazançlı, bol bereketli bir hafta geçirirsiniz. Akşama yeni bir videom olursa, yeni bir hisse beğenirsem ki, e, sürekli olarak ben size videolarımda zaten şunları söylüyorum. E, şu kırmızılar benim güzel bulduğum kumbara hissesi olarak düşündüğüm hisseler. E, turuncular ise, e, alıp en az iki üç katına satmayı planladığım, tabii planladığım diyorum çünkü hiçbir zaman yüzde yüz kesinlik yok ve gayet, e, bayağı bir, bir iki tane de tavan olmuş sanki hisselerimde. Bakmıyordum çünkü genellikle ekran kapatmayı tercih ediyorum. Neden ekran kapatmayı tercih ediyorum? Bunu bazı, e, videolarda anlatmış olabilirim ama eğitimlerimde de sürekli söylüyorum. Diyorum ki eğer ekrana takılı kalırsanız iki ihtimal oluşuyor. Kârdaysanız ya geri dönerse zarara girersem diye kendinizi tutamayıp, e, düşük karlarla satabiliyorsunuz. Sattığınız yerden rally yapıp başlayıp uçup gidiyor, pişman oluyorsunuz. Ya da zarardaysanız aldığınız hissede doğal olarak ne oluyor? Bu psikoloji, zararda bekleme psikolojisi arkadaşlar sizi yönlendiriyor ve hani ya daha fazla düşerse ya daha fazla zarara girersem psikolojisiyle bu sefer yine zarardan çıkıyorsunuz. Her halükarda da bana göre zarar oluyor. İster kardan çıkın, ister zarardan çıkın. Kardan çıktığınızda zaten nihai hedefinden çıkmıyorsunuz. İşte örnek veriyorum, burada aldığınızı şuradan satıp çıkıyorsunuz ve burada güzel bir kar etmenize rağmen nihai hedefinin karını alamamış oluyorsunuz. Doğal olarak böyle de olunca ben diyorum ki kendi psikolojimi en azından yenebilmek adına e, ekranı kapatıyorum. Aldım, doğru yerden aldığıma inanıyorum. E, o zaman problem ne var? Ne, ne problem var ki diyorum. Kalsın, dursun artık. E, hedefime bir gün alarmı kuruyorum mesela. Giderse alarm çaldığında satarım. İsterse oradan bir üç beş katına daha gitsin. Benim için hiçbir önemi yok arkadaşlar. Evet, e, bu videom bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.